Halbuki insanların bir de hakiki hak anlayışı var. Peygamberler insanlara hak anlayışı getirdiler. Onların getirdikleri hak anlayışı nedir? Hak dört şeyden çıkar. Bunlardan bir tanesi Cenab-ı Hakk'ın doğuştan bütün insanlara eşit olduğu haklar, insan hakları. Bunu peygamberler getirmiştir ve Müslümanlık bu esasları vaaz etmiştir. Bu haklar beş tane haktır. Bir, herkesin yaşama hakkı vardır, Müslüman olsun olmasın. İkincisi, herkesin ırz ve namusunun korunması hakkı vardır. Bir Müslüman devlet, kendi tabaası içerisindeki gayrimüslimlerin de hem yaşamasını hem ırz ve namusunu korumakla mükelleftir. Sonra aklın korunması. Herkes için akıl korunacak, inancın korunması. Kimsenin inancını zorla değiştiremezsiniz. Niye? E inanç insan hakkıdır da onun için. Telkin yoluyla, tebliğ yoluyla onu ikna ederek değiştireceksiniz. Zorlayarak değiştiremezsiniz. Sonra mülkiyet hakkı. Adam çalışmış, helalden kazanmış. Bitti. Bitti. Artık onun kazancını elinden alamazsın. Ne vergi suretiyle ne faiz suretiyle. Çünkü mülkiyet hakkı bir insanın temel haklarındandır. İkinci bir hak sebebi emek. Emek bir hak sebebidir. Bir insan alın teri döküyor, çalışıyor, başka birisinin nimetinin artmasına, külfetinin azalmasına sebep oluyor. Öyleyse o insan borçludur, emekçi alacaklıdır. Emek bir hak sebebidir. Üçüncü bir hak sebebi anlaşma. Karşılıklı anlaşmayla. Kendi rızanla anlaşma yapmışsın, bu anlaşmadaki şartlara riayet edeceksin. Vecibelerin var, hakların var, anlaşmalardan hak doğar. Mesela şimdi şu Batılılar, ne diyorlar bu Almanlar? Diyorlar ki efendim biz Ankara Anlaşması'nı yaparken bizde işsizlik yüzde üçtü. Onun için Türkiye'deki işçilerin yirmi sene sonra, yirmi iki sene sonra rahatça Almanya'ya gelmesinde o vakit bir mahsur görmedik. Ankara Anlaşması'na dedik ki yirmi iki sene sonra işçiler istediği gibi pasaportsuz dolaşacak. İmzamızı attık. Ama yirmi iki sene geçti. Şimdi bizde işsizlik oranı yüzde on oldu. E öyleyse ben bu imzamı kabul etmiyorum. Hayda, işte bu firavunluktur. Niye? Arkadaş sen bunu imzana atmışsın. Şimdi aleyhine de olsa karşındakinin hakkına riayet edeceksin. Hakkı çiğneyemezsin. Neden buradaki kardeşlerimiz ızdırap çekiyor? Çünkü işte bunların hak anlayışları yanlış.
E ne olacak? Ha, bunları tıpkı ehlileştirilmesi lazım gelen bir at gibi ehlileştirmek mecburiyetindeyiz. Bunlar oraya buraya tekme atıyor. Huzursuzluk yapıyor. Farkında değil. Farkında değil. Çünkü kendi görüşü yanlış. Ne olacak? Ehlileştirilecek, eğitilecek, anlatılacak ki bak bu halinle sen ne kendine huzur verirsin ne de başkasına huzur verirsin. İşte bütün mesele gelip bu hak anlayışında toplanıyor. Muhterem arkadaşlarım, peki bu hak anlayışına dayanan bir devlet düzeni nasıl olacak? Bu devlet düzeni nasıl olacak sualinin cevabını vermek için bakınız, bundan önce konuşan ilim adamı kardeşlerimiz biyolojik teori denen bir teoriye dayandılar. Dediler ki ne istiyoruz biz? Milyonlarca insan bir araya gelsin, ağız tadıyla huzur içinde yaşasın. Bunun düzeni nasıl olacak? Konumuz bu. Bu düzen nasıl olacak sualinin cevabı için muhterem kardeşlerim bakınız, biz bu düzeni insanlar için kuruyoruz. Peki insan nasıl bir mahluk? İşte bütün mesele insanın nasıl bir mahluk olduğuna gelip dayanıyor. Bakınız demin kıymetli Süleyman Bey kardeşimiz bu grafiği size gösterdi. İnsan nasıl bir mahluk? Kısaca belirtmek istiyorum. Şimdi gen ilmi çok ilerledi, gen ilmi. Ne demek? Öyle bir buğday yapalım ki yüz misli fazla buğday versin. Öyle bir şeftali yaparım ki şu kadar kilo gelsin. Nasıl yapacak? Gidiyor şeftalinin tohumu üzerinde onun hususiyetlerini değiştirecek çalışma yapıyor. Buğdayın tohumunun içinde çalışma yapıyor. Buğday nasıl meydana geliyor? Buğday netice itibariyle bir hücre. Bir hücre. Bütün çoğalmalar canlılarda böyle oluyor. Bir erkek, bir de dişi hücre bir araya geliyor. Tek bir hücre oluyor. O hücrenin içerisinde kromozom denilen bir adeta kompütür programı var. O hücre meydana geldikten sonra o kromozomun içindeki program neyi gerektiriyorsa yavaş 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 o hücreden bütün bir canlı mahluk meydana geliyor. Bunun meydana gelişinin özü hücrenin kromozomunun içindeki hususiyetlerden meydana geliyor. İşte bu gen ilmi çok ilerledi. Bugün şimdi alimler bunun üzerinde uğraşarak şu gerçeği ilmen ortaya koymuşlardır.
Canlılar üç kısımdır. İki değil, üç kısım. Nedir bu? Bir, nebatlar. İki, hayvanlar. Üç, insanlar. İnsan maymundan gelmemiştir. Neden? Bak şimdi ilmen açıklıyorum bunu. Yani o alimlerin açıkladıklarını size naklediyorum. Bütün nebatların hepsi evet bir kromozomdan meydana geliyor ama nebatları meydana getiren kromozom tek merkezli bir kromozom. Onun için nebat büyüyor ama yürüyemiyor. Bir hayvan gibi koşamıyor. Topraktan çıkıp etrafa gidemiyor. Halbuki başka birisi toprağa yumurtasını yapıyor bir hayvan. O büyüdüğü zaman çıkıp etrafta dolaşıyor. Ama bir buğday çıkıp etrafta dolaşamıyor. Neden? Çünkü o buğdayın ilk hücresi, kromozomu var ya, o kromozomu tek merkezli bir kromozom. Bu ancak nebat gibi büyümeyi temin ediyor. Yürümek vesaire gibi hayvanlarda gördüğümüz hususiyetler bu tek merkezden çıkmıyor. Hayvanlara gelince bunların hepsi de iki merkezli bir kromozomdan türüyor. Onun için hayvan kromozomundan çıktığı zaman bir mahluk, o yürüyor, koşuyor, gidiyor, geliyor. Fakat insana gelince insan üç merkezli bir kromozomdan çıkıyor. İnsan hayvandan farklı. Onun için hayvandan insan olmaz. Niye? E o üçüncü merkez işin kökünde yok ki. Hayvandan maymun olur, insan olmaz. Zaten insan olsaydı, milyon sene önce insanı meydana getiren maymun demek ki ustalaşmış, bugün daha kolay insan yapardı. Bunlar Siyonist uydurmasıdır. Sebepli uydurmalardır. Bugün ilim bunu reddediyor. E şimdi bakınız, demin, demin kardeşlerimiz ne dedi Sayın Profesör Mehmet Bayraktar? Efendim ilim yazılmış bir kağıda, bunu okutacaksınız diyor siyasi güç. Mesela bugün Türkiye'de Darwin nazariyesini gerçekmiş gibi okutturuyor. Nazariye demiyor, yanlış olabilir demiyor, ilmen insan maymundan çıkmıştır diyor. Cahil! Haberi yok. Haberi yok. Ama siyasi güç, siyasi güç olduğu için gidiyor ilmin özüne tecavüz ediyor ve ilmi tahrip ediyor. Halbuki bütün ilmi araştırmalar bugün insanın ayrı bir mahluk olduğunu gösteriyor. O üçüncü kromozom merkezi var ya, o merkez insanlara hayvanlardan farklı dört tane mühim özellik veriyor. Nedir insanların hayvanlardan farklı özellikleri? Bir, insan bir şey iyi midir, kötü müdür bunu ayırabiliyor. İyi ile kötüyü ayırıyor. Hayvanlar iyi ile kötüyü ayıramaz.
Güzelden çirkini ayıramaz. Siz hiçbir hayvanın bir yerde güzel bir resim görüp de aman durun şunu seyredeceğim dediğine rastladınız mı? Hayvan güzeli çirkini ayıramaz. Niye? Onun kromozomuna bu verilmemiş, hilkatinde yok bu. O hayvan insan değil ki, insan başka, hayvan başka da onun için. İnsanlar güzeli çirkini, iyiyi kötüyü ayırabiliyor. Bundan başka insanda faydalı ve zararlıyı ayırıyor. Faydalı ve zararlı. Şunu şöyle yaparsam bu bana faydalı olur. Böyle yaparsam zararlı olur diyor. Hayvanlarda böyle faydalı ve zararlıyı ayıracak bir kabiliyet yok. Vermemiş Cenab-ı Hak. Sonra yine insanlar bu adildir, bu zulümdür. Bunu ayıracak bir kabiliyet vermiş Cenab-ı Hak. Yo, böyle yapamazsın, bu zulüm olur. Şu üç tane insana aynı işi yaptırdın. Bunlara yüzer lira verdin, üçüncüye de yüz lira ver. Niye? O da aynı işi yaptı. E ona vermezsen bu yaptığın iş zulüm olur. İnsan bunu takdir ediyor, bunu anlıyor. Hayvan böyle bir şey yapamaz. Çünkü Cenab-ı Hak hayvanlara adalet ve zulümü ayırma hissini vermemiş, insanlara vermiş. Ve nihayet bir dördüncüsü de düşünce. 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 Yani insanlar gördükleri şeyleri alıp bir kompütür gibi hafızalarına kaydediyor. Bu kaydettiklerine dayanarak muhakeme yapıyor. İleride neler olacağı hakkında hüküm çıkartıyor, muhakeme ediyor, tahminde bulunuyor. İnsanlar düşünüyor. Doğruyu ve yanlışı ayırabiliyor. Hayvanlarda yok bu. Hayvanlar şimdi Ruslarla Almanlar birleşiyor. Acaba ne olacak? Hiçbir hayvan bunu düşünmez. <laughs> Niye? E, hayvanlarda düşünme kabiliyeti yok da onun için. Onların kromozomu iki merkezli. Hayvan başka, insan başka.
Hocam bir saniye affınıza sığınıyorum.
Buyurun. Muhterem kardeşlerim, bak Cenab-ı Hak insanlara dört tane ayrı hayvanlardan farklı hususiyet vermiş. İşte Cenab-ı Hak insanlara hayvanlardan ayrı dört tane hususiyet verdiği için insan toplumlarına ait bir nizam kurmak istediğimiz zaman dört tane nizam kurmamız gerekiyor. Bu dört rakamı nereden çıkıyor anlatabiliyor muyum? Çünkü Cenab-ı Hak insanlara hayvanlara nazaran dört ayrı haslet vermiş. E insanlara ait bir toplum kuralı koymak istersen insanların hususiyetinden dolayı dört tane nizam koyman lazım. Nedir bu?
Nereden buldunuz bu aleti böyle? İşte bak bu batılılar böyledir. Böbrek ilacı yapar, kalbi hasta eder. Mide ilacı yapar, ciğeri hasta eder. Dört tane düzen bundan dolayı çıkıyor. İşte insanlar toplum haline döndükleri zaman onların iyi ve kötüyü ayırma hasletleri toplumda, güzel ve çirkini, iyi ve kötüyü ayırma hasletleri toplumda din düzenini meydana getiriyor. İnsanlarda faydalı ve zararlıyı ayırma hasletleri toplum haline gelince iktisat düzenini kurmayı gerektiriyor. İnsanda adalet ve zulmü ayırma kabiliyeti, ki buna ünsiyet diyoruz, bu yönetim, siyaset düzenini gerektiriyor. Doğru ve yanlışı ayırma düşünce kabiliyeti ise ilim düzenini gerektiriyor. Onun için insanların düzeni böylece dört tane düzen halinde tanzim edilmesi lazım geliyor. Peki bunu nasıl tanzim edeceğiz? Bak arkadaşlarımız söylediler. Bugüne kadarki bütün insanlık tarihinde insanlar düzenleri nasıl kurmuşlar? Bunları inceleyerek tespit edeceğiz. Şimdi bugün insanlık tarihin çok önemli bir dönüm noktasındadır. Hangi noktadır? Nasıl bir düzen kurulması lazımdır? Bunun için bulunduğumuz tarihi noktayı çok iyi anlamamız lazım. Bu tarihi noktayı size şu şekilde ifade etmek istiyorum. Bakınız bir dakika, insanlar buradan gelmiş, şöyle bir noktadayız. Önümüzdeki bin yıllık devir için yeni bir nizam kurmak istiyoruz. Yapmak istediğimiz iş budur. Nasıl birinci İslam medeniyeti bin yıl insanlığa saadet getirdiyse, bugün de şimdi insanlık böyle kalıcı saadet getirecek bir temel nizam arıyor. Bu nizamı kurmak için buraya kadar nasıl geldik? Matematikle meşgul olanlar şu anlattığım izahatı anlıyorlar. Bak bir eğrinin buraya kadar nasıl geldiğine bakılır. Bundan sonra o gelişe göre yön verilir. Ekstrapolasyon nasıl gelmiş bakılır. Öyleyse önümüzdeki dönemde nasıl bir düzen, nereye varılacak, nereye gidilecek böylece tayin edilir. Bulunduğumuz noktadan nereye gideceğimizi tayin etmek için buraya nasıl geldiğimizi incelemek gerekir. Onun için bundan önce ayrı ayrı düzenleri anlatan arkadaşlarımız her birisi kısaca bu tarihi dönemleri belirttiler.